Fakir mafyalardan kaçıp duruyordu. Mafyalar da fakiri kovalayıp duruyordu. Ama mafyalar bu işten çok sıkıldı ve Miray'ı bulmaya karar verdiler. Bunu duyan fakir Miray'ın yanına gitmeye karar verir. Bakalım şehirde neler olacak?
Kaç fakir kaç, yoksa öldürecek bunlar seni. Of ya, nereden bulaştım ben bu mafyaya? <laughs> Ne yapacağım şimdi ben? Tam arkamda geliyorlardı. Nereye saklanacağım? Ne yapsam ne yapsam? Dur şuraya geçeyim bari. Acaba burada görürler mi beni ya? Dur şöyle bir etrafa bakayım. Herhalde güvendeyim kardeşime. İnşallah görmezler beni burada.
Gel gel Mahmut gel bu taraftan. Adamı buradan giderken gördüm.
Tamam Avcı Selim, bak sana güveniyorum, etrafa bakmıyorum.
Sen Avcı Selim'e güven, başka bir şeye güvenme kardeşim.
Kel Mahmut burada bir yerde diyor ama yine de seni dinleyeceğim. Avcı Selim nereye gidelim? Aa, oraya mı gidelim? Tamam oraya gidelim o zaman.
Aynen, benim dediğim yere gidersek bak şuraya daha iyi olur kardeşim.
Ulan Avcı Selim, sen işini biliyorsun kardeşime. Tamam, seni takip ediyorum öyleyse. Nasıl yani şimdi kardeşim, bunlar beni burada görmüyor mu ya? Ben bile kendimi görüyorum. Neyse ucuz yırttık, gitsinler bari. Şunlara bak ya, ikisi de kel. Neyse ucuz atlattık. Ben bir zenginin yanına gideyim de şu işi bir çözeyim ya. Yoksa mafyalar bana rahat vermeyecek.
Bana bak kardeş, burası da amma soğuk olmadı mı la?
Sokuk olsa ne yazar kardeş, biz içimizde ısınırız.
Ana ne diyorsun la? Oğlum içini de aha bu ateş ısıtıyor. Allah başkan olmasa ısınacak yerimiz yok.
Başkan bir kenara da benim içimi gönlüm ısıtır be kardeş.
La oğlum senin adın neydi?
Benim adım Kelli Yavuz birader. Seninkisi ne bakayım?
Ana Kel Yavuz mu? La sen şu dağda sürünen adam değil misin?
Aynen öyle, bana diğer adımda da Yılan Yavuz derler.
Yılan Yavuz abi, bu ateşi nasıl yaktın? Böyle ateş mi yanar?
Ateşi evelallah gönlümüzde yaktık kardeş. Size Allah sabırlar versin. O nasıl bir konuşmadır, Allah Allah, kafam yandı ya.
Ben burada mis gibi koltuğumda oturayım ama bu fakir denen arkadaş bana borcunu ödemesin. Böyle iş olmaz olsun. Çabuk bana fakirin kafasını getirin.
Şşt oğlum.
Ana kapı bekçisi, patron sana seslendi.
Patron bana mı seslendi? Geliyorum patron. Geldim patron, geldim.
Hele şöyle bir önüme geç bakayım, yüzünü göreyim aslan.
Geçiyorum patron, buyur patron, ne istemiştin?
Bu fakir denen adamı bulamadınız mı hala?
Yok be patron ya, hala bulamadık. Ama çalışıyoruz.
Nedense bana çalışmak yetmiyor evladım. Çabuk o fakiri bulun. Yoksa ben bulurum. Ben bulursam ne olur biliyorsun değil mi?
Biliyorum patron, biliyorum.
Tamam hadi kaybol gözümün önünden. Fakiri bulmadan da gelmeyin.
Anlaşıldı patron, hemen fakiri bulup geliyoruz.
Ne fakirmiş arkadaş ya. Adam kaçma ustası olmuş resmen.
Of kardeşim ya, nerede bu zengin? Bulamıyorum 2 saattir, nereye kayboldu ya? Ben burayı çok sevdim ya. Acaba burayı da mı satın alsam? Ya da dur, şimdi şehirdekilere ayıp olmasın. Zaten tüm şehri satın aldım. Aynen aynen, burayı almayayım, ayıp olur ya. Zengin oğlum neredesin sen, 2 saattir seni arıyorum ya. Gözünün önündeyim işte fakir, ne oldu kardeşim? Bir sıkıntı mı var? Kanka çok kötü bir şey oldu. Mafyalar peşime takıldı. Ben onlardan borç almıştım da geri ödemeyi unuttum. Oğlum ver parayı kurtul işte. İşte en büyük sıkıntı Kardeşim. Verecek param kalmadı. Hı? Bütün parayı ne yaptın oğlum? Benim en büyük hayalim bir tane helikopterimin olmasıydı. Bir helikopter aldım kardeşim, para bitti. Şimdi sen mafyadan helikopter almak için mi para aldın? Yoksa ben mi yanlış anladım? İnşallah yanlış anlamışımdır değil mi? Yok birader, doğru anladın. Ben bir helikopter aldım ama parayı geri ödeyeceğimi bilmiyordum. Of fakir, ne yaptın sen ya? Ne yapacağız biz şimdi? Bilmiyorum birader, bilmiyorum. Bilsem sana gelir miyim zaten? Kardeşim seninle böyle ortalıkta konuşmak hiç doğru gelmiyor bana. Bir yerlere gidelim mi? İyi olur kardeşim ya. Şuraya gidelim mi kardeşim? Orası huysuzun evi birader. Huysuz sıkıntı yapmasın. Yok be, bir şey yapmaz bence. Hadi gel gidelim. İyi tamam gidelim.
İşte buradalar.
Fakir ne oluyor? Kardeşim galiba yakalandık. Oğlum fakir, oğlum fakir. Senin yüzünden benim de başım belaya giriyor. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim bakayım söyle.
Bu arkadaşımın konuyla hiçbir ilgisi yoktu, o gidebilir mi? İşiniz benimle.
Kelleci Mustafa adam doğru söylüyor, ne yapalım?
O zaman bırakalım bu adamı da gitsin. Hey sen, bana mı diyorsunuz?
Evet gidebilirsin.
Zengin git birader de yardım getir. Tamam birader, ben gidiyorum öyleyse, yardım bulacağım. Yardımı nereden bulacaksam artık.
Hadi bakayım fakir, bin bakayım şu arabaya.
İyi be tamam, biliyorum işte arabanıza.
Hadi yürü bakalım, yürü yürü önümden.
Yürüyorum işte, silah hiç de yardımcı olmuyor ama.
Geç bakayım şöyle, geç bakayım.
Tamam ya tamam, geçiyoruz işte.
Fakiri önüme getirin bakayım.
Buyurun geldim, ne oldu?
Borcunu ödemeyi düşünüyor musun?
Evet ya düşünüyorum. Kusura bakmayın, ben onunla helikopter aldım da. En kısa sürede satıp size parasını vereceğim.
Bak fakir, ben seni çok severim ama söz veriyor musun?
Vallahi Mafya Bey söz veriyorum. En kısa sürede getireceğim paranızı.
İyi bakayım, bir dahakine bu kadar uğraştırma. Kendin gel öde.
Emredersiniz.
Götürün oğlum bunu buradan.
Hadi fakir gidiyoruz. Tamamdır geliyorum işte, yürüyorum.
Fakir borcunu ödemediği için mafyalar Miray'ı kalbinden vurdu. Doktorsa Miray'ı hayata döndürmeye çalışıyordu.
Fakir ya fakir oğlum dursana bir ya. Tamam oğlum iyileşecek. Bırak da doktorlar işini yapsın. Birader beni anlamıyorsun ya. O benim tek varlığımdı ya. Ya iyileşmezse ne yapacağım ben ya? Benim 3 tane çocuğum var oğlum. Miraysız ben onlara nasıl bakarım ya? Nasıl bakarım? Oğlum her şeyin bir yolu bulunur. Hiç merak etme, kafaya da takma. Yerinde de bir dur, başımı ağrıttı ya. Bu sorunu hep beraber çözeceğiz kardeşim. Birader keşke bulaşmasaydım mafyaya da Miray şu an hayatta kalsaydı. Her hatanın bir sonucu vardır oğlum. Ama önemli olan sonuçtan ders çıkarmak. Of ya, ya Miray iyileşmezse ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Anneciğim lütfen hayata geri gel. Bay bay abla.
Efendim Arda.
Annem iyileşecek değil mi?
Ay öyle söz olur mu? Tabii iyileşecek. Miray inşallah iyileşirsin. Sen benim en yakın
Hadi Miray, hadi hayata dönebilirsin. Hadi Miray, hadi Miray, hadi hadi. Olamaz, olamaz. Hı, o ses de neydi? Bir şey yok fakir, bir şey yok. Hastayı kaybediyoruz, acil kalp lazım. Bekle beni Miray, hemen geliyorum. Merhaba, hastanın yakını siz misiniz?
Hayır, dışarıda kendisi.
Hasta yakını Fakir Bey. Geliyorum doktor bey, geliyorum. Buyurun doktor bey, bir şey mi var? Fakir Bey, Miray Hanım'ı kaybediyoruz. Acilen kalp nakli gerekiyor. Ne? Miray'ı kayıp mı ediyoruz? Kalp nakli mi gerekiyor? Aynen öyle Fakir Bey, kalp nakli gerekiyor. Bize kalp lazım. Tamam doktor bey, benim kalbimi alın hemen. Fakir oğlum ne yapıyorsun, bir dursana ya. Duramam zengin, duramam. Doktor bey alın benim kalbimi diyorum. Emin misiniz Fakir Bey? Evet, ben Miray'sız yaşayamam. O da bensiz yaşayamaz. En azından çocuklarımıza baksın. Tamam o zaman benimle içeri gelin. Sizi seviyorum çocuklar. Anneniz birazdan uyanacak. Haydi ben gidiyorum çocuklar. Gelin Fakir Bey, gelin. Miray aşkım sana geliyorum. Kalbimi vereceğim sana. Yeter ki sen iyileş. Bu fakir ne yaptı kendine böyle ya? Hüsamettin çabuk Arif'i çağır gelsin. Fakire de bir tane kalp yaptıralım. Tamamdır zengin amca, gittim ben. Haydi doktor bey, işlemi başlatalım. Miray aşkıma kalbimi vereceğim.